Herkese merhaba. Akrep burçlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım akrep burçları bu ay neler yaşayacak? Onlara iletilmek istenen mesaj nedir? Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Eğer video karşınıza çıktıysa kanala abone değilseniz. Çünkü niyetimi kanala abone olan arkadaşlar için alıyorum. Dileklerinizi, isteklerinizi, hayallerinizi, istediğiniz her şeyi gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Ben desteği bir kez daha karıştıracağım. Evet, akrep burçları. Tılsım Prensi, Değnek Üçlüsü ve Tılsım Sekizlisi. Arkadaşlar iş anlamında çok küçük bir teklif gelmiş de olabilir. Değerlendiriyor olabilirsiniz şu aşamada. Ama arkanızı döneceksiniz size gelen bu teklife. Arkanızı döneceksiniz ve bu iş, bu teklif benim için yeterli değil. Ben zaten şu anda çalıştığım yerde de bunu kazanıyorum, bunu yapıyorum. Başka bir yere geçmeye, huzurumu bozmaya, düzenimi bozmaya ihtiyacım yok diyeceksiniz. Teklifi reddedeceksiniz üçlü bir vakitte. Hatta belki bu videoyu izledikten 3 gün içinde olacak bu durum. Ani gelişecek bir olay ve sonrasındaysa asıl istediğiniz, hedeflediğiniz, yükselmek istediğiniz o konuma gelmek için çalışmaya devam edeceksiniz. Kılıç dokuzlusu, kılıç dörtlüsü ve kupa sekizlisi. Kova, ikizler, terazi, yükselen güneş ya da ay burcu, hava elementi olan biri sizi düşünüyor arkadaşlar. Bu sizin eski sevgiliniz olabilir, eski flörtünüz olabilir. İlişki yaşadınız, yaşamadınız, nişan attınız, boşandınız. Her ilişki tipine uygun biri ama elementi hava. Kova, ikizler, terazi burçlu birinin aklındasınız. Kız erkek hiç fark etmez. Dinleyenler arasında kadın da olabilir, erkek de olabilir. Dişil eril enerjiniz hangisi yüksekse artık kendi cinsinize, kendi yaşantınıza göre, hikayenize göre alın bu anlattığımı. Sizi düşünüyor ama gelmeye cesareti yok. Gelemez. Gelse de olmayacağını biliyor. Belki konuşturamadı da beni. Belki birkaç kez geldi. Denemeye çalıştı. Siz de şans verdiniz ama olmadı. Yani yine gelsem, yine ben sana gelsem, sen yine belki beni geri çevirmeyeceksin ama biz yine yapamayacağız. Ben bunun farkındayım deyip kendi kendine arkasına dönüyor, olmayacağını biliyor. Olacak mı? Hayır. Gelse de olmaz zaten. Siz de bitirmişsiniz. O da olmayacağını biliyor ama sizi düşünüyor. Sizinle yaşadıkları özellikle de aklında. Değnek Kraliçesi, Tılsım Dokuzlusu ve Joker. Koç, Aslan, Yay, ateş elementi bir kadın yöneticiniz, kadın arkadaşınız ama iş ortamında bu iş arkadaşınız varsa sizden birazcık üst olabilir ya da statü olarak birazcık ya da çok üstte olabilir. Farklı birimlerde olabilirsiniz. Sizinle aynı standartta olabilir. Hatta belki kültür olarak siz çok daha fazla bilgilisinizdir. Daha zeki, çalışkan, Daha entelektüel birikimi fazla kişisinizdir ancak bu kişi de işte iyi. İyi mi iyi. Tecrübesi sizden belki çok değil ama 3 ay 4 ay sizden 1 yıl fazla da olabilir. Bu kişi size patronluk taslıyor. Ya tamam, benden birazcık iyi olabilirsin ya da sektöre benden birazcık erken başlamış olabilirsin ama ben senden çok daha donanımlıyım, yeterliyim dediğiniz bir durum var. Ama bu kişi öyle düşünmüyor. Siz o ünvanın, yani ben hak ediyorum diyorsunuz ve bekliyorsunuz, çalışmaya devam ediyorsunuz ama başka bir yandan da böyle bir durum var. Yani bu kadın kişisiyle de, çünkü kraliçe pozisyonunda geldi arkadaşlar. Üzgünüm, eğer belki bir prens ya da daha gerçekten alt konumda gelseydi derdim. Ama bu kadında şöyle bir şey var. Evet tamam, bilgi birikimi sizden az olabilir. Hayata bakış açısı hiç olmayabilir hatta belki. Gerçekten bu kişi psikoloji, sosyoloji, farklı farklı alanlarda, sanat, edebiyat, müzik hiçbirinde belki bilgisi yok. Zevksiz. Her şeyle. Ama işiyle, okuduğu bölümle, çünkü belli ki hani bu işin eğitimini almış. Hani deriz ya en azından bir konuda biri bir şey bilmeli. En az bir konuyu tam bilmeli. Bu kişi işte bunu biliyor. Neyi biliyor biliyor musunuz? Yönetme tutumu çok iyi bu kişinin. Birilerini idare edebilme. Bakın bu da bir başarıdır. Bu da bir yetenektir. Bunu da herkes yapamaz. Bu bir yanda belki size iki yüzlülük gibi gelebilir. Ya bu mu yöneticilik, bu mu birilerini idare etme, iş disiplini bu mu diyebilirsiniz ama bu da başarıdır. Bu iki yüzlülük de bir başarıdır. İdare edebilme, iş ortamında herkese gülme, herkesle arayı iyi tutmaya çalışma. En azından herkes hakkında kötü konuşmaz mesela. Bu da başarıdır ve bu kişi bunu çok iyi yapıyor ve bunu çok da geçemeyeceksiniz gibi arkadaşlar. O yüzden siz birazcık daha işte tamam hani iyi okuduğunuz işi yapıyorsunuz, çabaladığınız alandasınız, var olmak istediğiniz, kendinizi göstermek istediğiniz mesleğin içindesiniz ama sıkıntı var mı? Var. Şimdi yeni bir başlangıç var mı? Ya çok iyi bir şirket, bu burası değil, onu söyleyeyim. Şu an çalıştığınız, neyle meşgulseniz, okuduğunuz okul vesaire hepsi de buna dahil. Şu an içinde bulunduğunuz iş, eğitim, okul neyse değişecek. Aynı sektör, aynı alan ama çok daha yükseleceğiniz, çok daha iyi bir yere geçeceğiniz, gönlünüzdeki, hayalinizdeki o yer olacak. Arkadaşlar sizin gibi su elementi biri varsa akrep, yengeç, balık.
Eğer bu sizin burcunuzdan biri ise, güneş yükselen ay burcu, bu kişi sizi aldatıyor. Sadece sizinle değil başkalarıyla da konuşuyor. Eğer sizin şu anda hayatınızda hayır benim akrep yengeç ya da balık burçlu biri hayatımda yok. Ama ben farklı farklı kişilerle konuşuyorum, mesajlaşıyorum, sevgili değilim, kimseyi aldatmıyorum gibi düşünebilirsiniz. Ama çok farklı insanlarla konuşmak sizin önünüze gelecek olan kısmeti kapatıyor söyleyeyim. Aşıklar kartı gelmiş. Siz belki şu anda bunun doğru olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ben böyle yaparak insanlara fırsat veriyorum. İnsanları tanımaya çalışıyorum. Aşkı belki böyle bulacağım. Bunu düşünmeye başlamışsınız. Bu bilinç akışına geçmişsiniz ama bu değil. Bu da değil. Deniyorsunuz. Bunun da olmadığını göreceksiniz. Kova, ikizler, terazi burçlu biri. Başka biri bu. Eli kolu bağlı bunun. Bu yani eli kolu bağlı. Gelemiyor, gidemiyor. Bu da ayrı bir sıkıntı. Yani arkası sizde. Arkasında siz varsınız. Önüne gidemiyor, önünü göremiyor. Çok şey ya. Ben hava elementlerine niye konuşamadım bilmiyorum. İlk destede de hava elementi geldi. Hayatında, geçmişinde kova, ikizler, terazi burçlu olan kişiler konuşturmuyor. Bunlar zaten birazcık içe dönüktür duygu anlamında. Duygularını belli etmez. Teraziyi ayrı tutuyorum ama kova ve ikizler erkeği de kadını da zaten çok belli etmez duygularını. Söyleyemez bu arada yani. Belli etmez değil, söyleyemez. Belli edemiyor. Belki o da istiyor ama yapamıyor. Onu söyleyeyim. Bu da öyle bir. Beni de konuşturmadı. Kimse bu kişi içten içe sizi düşünüyor. Aklındasınız. Sizinle yaşadıklarını, sizinle çok kısa bir muhabbet etmiş olsa bile illa çok uzun zaman geçirmeye gerek yok. Ama aklındasınız bu kişinin. Başak, Boğa, Oğlak burçlu biri var arkadaşlar. Dinleyenler kadınsa onun için söyleyeceğim. Başak, Boğa, Oğlak burçlu kişi, valla ben sana çok geldim. Geleceksen sen buyur gel. Yani sen benim gelişlerimi de anlamadıysan artık benim sana gelmemin hiçbir anlamı yok, manası yok. Ben böyle bir adamım. Ben böyleyim. Bu kişi birazcık pinti cimri de olabilir. Duyguları konusunda da. Duygularını çok da gösteren biri değil. Bu da toprak elementi olan kişi de eski sevgiliniz ya da flörtünüz. Hatta aranıza belki şehirler girmiş olabilir, mesafe girmiş olabilir. Ama yok. Yani bu kişiyle olur mu diye eğer bir soru varsa aklınızda yok, olmayacak. Bu ayda iletişim yok. Bitmiş zaten. Aileyle ilgili bazılarınız çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Yani ailenin genişlemesi, şu an evli olanlar varsa bu arada çocuk gelebilir. Ya da çok aileyle vakit geçirebilirsiniz. Elinize toplu bir para geçme durumu da söz konusu arkadaşlar.
Ya şimdi bu ay eskilerin aklındasınız siz. İşte biraz daha zaman var. Daha doğrusu birazcık daha bir bekleme süreciniz var. Ama şu anda da zaten iyi konumdasınız. Her ne kadar bazı özellikle de kadın çalışanlar sizin canınızı sıksa da ama toprak elementi, hava elementi kişilerin çok aklındasınız yani. Hani geçmişteki kişiler sizi hep düşünüyor. Ama sizin kaderiniz bu geçmişteki kişiler değil. Bunu çok net söyleyeyim. Koç, Aslan, Yay burçlu biri sizinle iletişime geçebilir bu ay. Devamlılığı yok. Eğer eskilerden gelen biri ise devamlılığı yok. Yeni biri ise devamı olabilir. Ciddiyete giden bir ilişki söz konusu olabilir tabii. Evet, böyle geldi arkadaşlar.